Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Ee, bugün yanımda R K S R S X var. Bugünkü video içeriğimiz arkadaşlar, ee, yani elektrikli bisiklet nasıl sürülür adlı videoyu çekeceğiz. Günden güne eğitim içerikli videoları çekiyorum. Yani kanalımda bin bir türlü videolar da var zaten. Scooter, motosiklet nasıl sürülür, elli C C'lik motor nasıl sürülür. Yani sizin istekleriniz doğrultusunda ve bana gelen yorumlar doğrultusunda sizlerin ne, yani ne isterseniz o videoları çekiyorum arkadaşlar. Normalde bisiklet tarzı şeyler çekmem. Yani benim amacım, e, araba, motosiklet, motorlu taşıtlar. E, bu da yani bir nevi yarı motorlu taşıtlar diyebiliriz. Sonuçta bu da bir elektrikli bir bisiklet. O yüzden bunu da çekeceğim. Yorumlarda da şöyle yorumlar geldi. İşte elektrikli bisiklet aldım veya alacağım, nasıl sürebilirim? İşte videolarda gösterir misin gibi gibi bu tarz yorumlar geldi. Bu yorumlar doğrultusunda da bu videoyu çekme kararı aldım arkadaşlar. Öncelikle bisikletimizi hemen tanıtalım. Ee, bisikletimiz R K S'nin R S X modeli, Pro'su değil. Ee, bisikletimiz normal kullanımda kırk kilometre falan gidiyor şarjı. kırk elli de olabilir yani sizin kullanımınıza bağlı. Ve bunlarda gaz yok. Neyse o konuya girerim daha sonra. Taşıma kapasitesi yüz, yüz kapasite taşıyor da yani yüz kilogram. yüz yirmiyi de taşır. yüzü taşıyan yüz yirmiyi de taşır.
Evet.
O kadar yani küçük detaylara girmeyin arkadaşlar. Ve dağ bisikleti olarak geçiyor. Zaten tekerlekleri kalın. Ee, şarj süresi tam beş saat. Onu da söyleyeyim. Ee, şimdi arkadaşlar bisikleti kullanacağım, nasıl kullanacağım bilmiyorum hiç mesela diyelim. Şimdi her zaman bisiklete binerken ya motordaki gibi her zaman bisikletin sol tarafından gelirsiniz. Şöyle bindim şimdi kendimden emin bir şekilde. Ee, şey frenleri de sıktım böyle. Ama öncelikle binmeden önce ayaklığımızı kapatıyoruz. Kapattık. Evet şöyle şimdi bindim. Şimdi arkadaşlar, e, bilmeyenler pedal çevirirken zorlanacak. Neden? Dengede durma, durmayı bilmediği için pedal çevirirken direkt böyle olacak. Hop yere düşecek. Ve bu arada bisiklet sürmek motor sürmekten daha zor. Bunları alırken, elektrikli bisikleti alırken şuraya gaz kolu takıyorlar. Onu taktırın. Ee, arkadaşlar, e, normalde dediğim gibi gaz kolu olmuyor bunlarda. Siz sonradan taktırıyorsunuz. Taktırın dememin amacı ise şimdi yeni öğrenen insan, e, hem dengede durup hem pedalları çeviremez. Yere düşersiniz. Ama gaz kolu olduğu zaman direkt kola basarsınız. Birazcık motor yani, e, bisiklet hızlanınca ayaklarınızı normal böyle alırsınız. Pedal çevirmeye başlarsınız. Sizin için daha rahat olur. O yüzden diyorum. E, onun haricinde bunlar ilkten normal bisiklet gibi gidiyorsunuz. Daha sonra elektriği açıyor gaz kolu taktırmazsanız. O da sizin için zorluk demek. E, her zaman ellerim frende yeni başlayanlar için. Böyle tutuyorum. Şimdi arkadaşlar sürmeden önce şöyle bir kendinizi şöyle bir yapın. Dengeleyin. Yani şöyle bir şeyler yapın işte ya. Dengede tutmaya falan çalışın yani. Bakın şöyle falan. Herkes duramaz.
Evet, gördüğünüz gibi. Bakın şimdi mesela başladım. Bir ayağım mesela yerde, tamam mı? Şöyle yerde ya. Şimdi bakın şöyle düz yaptım bisikleti. Şöyle itekledim kendimi, bindim. Bakın böyle daha çok havada olduğunuz zaman bisikleti daha iyi dengede tutarsınız. Bakın bisikleti daha iyi dengede tutarsınız. Gördüğünüz gibi. Ben de ne zamandır bisiklet sürmeyince unutmuşum. Arkadaşlar <laughs> hoşuma gitti dengede durma konusu. Dediğim gibi şimdi böyle e, ayakta durduğunuz zaman daha iyi dengede tutarsınız. Ama oturduğunuz zaman direkt küt gittiniz. Ve düşerken de böyle ayaklarınız burada böyle düşmeyin. Şey yapmayın yani, korkmayın veya işte düşerken gidonu bırakıp böyle lap diye atlamayın boşuna. Arkadaşlar böyle yani bisiklet sürmek aslında kolay. Birazcık denge sorununuz olabilir. Onun haricinde motorla başlasam daha iyi mi olur diyenleriniz varsa direkt motorla elli C C'lik motorla başlayabilirsiniz. Ya da dediğim gibi şuraya bir gaz kolu taktırıp gaz kolu olduğu zaman direkt basarsınız. Direkt binersiniz, e, bisiklet gider zaten. Gaz kolu olmadığında sizin için daha zor olur. Çünkü bisiklet motordan daha zordur dengede durması. Ama bunların lastikleri kalın olduğu için biraz daha dengeleri iyi yani ince lastikli bir bisiklete göre. Yani dediğim gibi arkadaşlar sizin için daha iyi olur. Ee, ve bunlarda da bilmeyenler için söyleyeyim. Bakın bunları kontağı burada. Bakın şöyle kontak burada. Bunu e, taktığınız zaman şuradan da basılı tutuyorsunuz. Şöyle aktif oluyor. Şuradan vites attırıyorsunuz. E, bunların hızı da bir e, otuz kilometreyi falan buluyor. yirmi beş otuz kilometre yani elektrikli hızı. Siz ayak hızıyla daha fazla hızlara ulaşabilirsiniz. Ee, onun haricinde bu tarz yorumlarda bulunabilirsiniz. İşte abi ben şu tarz motor sürmek istiyorum, çeker misin? Veya şu tarz video çeker misin gibi gibi bilgi içerikli videoları da çekiyorum ve sohbet tadında. Ee, bunun gibi bu tarz e, bilgiler veriyorum yani arkadaşlar. Bilgiler paylaşınca çoğalır. Bisiklet kullanmak bu arada gerçekten çok güzel bir şey. Bunlara şu an plaka sigorta yok ama yarın bir gün bunları da çıkartırlar. Onu da söyleyeyim size. Bundan not alın yani. Neden diyeceğiniz, bu da bir elektrikli olduğu için yarın bir gün bunları da çıkartırlar. Merak etmeyin yani.
Onun haricinde bisikletin sıfırı internette falan var yani. yirmi iki ile yirmi beş arası değişiyor. Mağazalarda daha farklı olur fiyat. Onu da söyleyeyim. Alınır mı? Alınır. Pro'su falan da var. Onlara da bakın yani.
Burası daha kaliteli.
Pro'su ne?
Daha kaliteli.
Evet, Pro'su daha kaliteli. Onun için alınır diyorum zaten. Ve bu arada R K S'nin R S üçler falan da var. Onlar benim çok hoşuma gidiyor, R S üçler. Onlar daha güzel bence. Değil mi?
Hiç yemedim.
<coughs> Yani onun haricinde böyle arkadaşlar. Bu videomuzda böyle. Ve bu katlanabiliyor buradan. Böyle eğiliyor. Ve bu da buradan çıkabiliyor arkadaşlar. Şöyle çıkıyor direkt. Şimdi çıkartmayacağım da. O da oradan çıkıyor. Onu da söyleyelim. Ve normal vites gibi buradan da işte e, vitesi yükseltiyorsunuz. Buradan düşürüyorsunuz. Ve ön freni sol tarafa. Bisikletlerde ön fren her zaman sol taraftadır. Bunu unutmayın. Motorlarda da sağ taraftadır. Ee, şuradaki güzellik de benim motorum arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Bunun da videosu kanalımda var. Ve e, bununla da motor nasıl kullanılır, yani scooter motor nasıl kullanılır adlı videom var. Onunla da kanalımdan erişebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel içeriklerim var arkadaşlar. Yani bugünkü içeriğimiz de böyle oldu arkadaşlar, dediğim gibi. Normalde bisiklet tarzı şey çekmem ama bunlar gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Ve yani hem <clears throat> güzel hem de spor yani ya. Sürekli motora binmekten insanlar artık çok şey oldu. Yani sağlıklı bir insan için günde on bin adım atması gerekiyor. Ama biz, ben mesela günde elli adım anca atıyorumdur. Arabadan motora, motordan arabaya fazla adım attığım yok. Ben de yani bu, bu, bu yüzden bu bisikletler çok hoşuma gidiyor yani. Spor sağlıktır arkadaşlar. Neyse, kamu spotuna çok girdik. Bu videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.